Aa, bu güzelmiş bak. Ama çok pahalı ya.
Neymiş o pahalı olan?
Ayfer'e baby shower'a gideceğiz. Onun için bir şeyler bakıyorum.
Her gün yeni bir şey çıkartıyorsunuz ya. Baby shower ne?
Bebek görmeye gideceğiz.
Öyle desen abla ya. Nerede entel dantel iş var, hepsi sizde vallahi.
Uf, sen ne anlarsın ya? Gel gel sana ne göstereceğim. Kır onu kır.
Allah Allah, niye kırıyorum ya?
Kır oğlum, uğursuzluk getirir. Hem nazar çıkmış olur.
Abla iyi misin sen? Kırılmayan bardağı niye kırayım ben?
Of, bırak onu oraya, bırak bırak. Gel. Gel göstereyim sana.
Kır diyor ya.
Şuna bak ya. Çok güzel değil mi?
Çiçek mi bu?
Çiçek görünümlü kek.
Yeniyor mu bunlar?
Yeniyor yeniyor. Ama tadı çok güzel değil. Yani trend bu.
İyi de tadı güzel değilse niye alıyorsunuz, bu kadar para veriyorsunuz ya?
Of, sen ne anlarsın ya? Sana soran da kabahat zaten.
Sorma zaten. Nerede antin kuntin şey var, hepsi sizde. Her gün buluşmak için bir bahaneniz var ya. Akşama kadar yiyorsunuz, içiyorsunuz. Pastalar, börekler, çörekler. Sonra niye kilo aldım? Diyet yapmam lazım. Oh!
Sen kendine bak.
Benim neyim varmış?
Sana soran da kabahat zaten.
Çıkıyorum ben zaten.
Nereye gidiyorsun?
Sinan alışverişe gideceğiz. Üzerime başıma bir şey alacağım diyor. Hiçbir şeyim yok diyor. Oğlum niye üstüne başına bir şey almıyorsun ya? Çocukluğundan beri aynı şeyleri giyiyorsun. Bak bu gömlek. Sünnetinde de bu gömleği giyiyordun.
Ya ne sünnet oğlum ya. Babam bunu ben lise ikideyken aldı. Hem manevi bir değeri var.
Kardeşim manevi değerim kaldı Allah aşkına. Üzerine yapıştı artık, kazıyarak çıkartacağız. Kefenin cebi de yok. Nereye götüreceksin bunları anlamıyorum ya. Güya senin için alışverişe çıktık. Şunlara bak. Ben kendim aldım. Sen yine bir şey almadın. Ha tabii bir çift çorap aldın öyle mi?
Ya oğlum gördün işte, kendi tarzıma uygun bir şey yoktu ya. Hem fiyatları çok pahalıydı.
Lan neresi pahalıydı fiyatları?
Sen de maşallah on tane aldın bir gömlekten.
Kardeşim bak aynı şeyler değil. Farklı şeyler bunlar. Farklı renkteler. İkincisi alınmış alınmıştır. Fazla mal göz çıkartmaz. Üçüncüsü de oğlum on tane gömlek aldım ama pantolonu bedavaya getirdim.
Maşallah, maşallah.
Kafayı kullanacağım. O değil de ben üşüdüm ya. Sıcak bir şeyler alacağım. İçer misin sen de?
Ne gereği var? Bak ben içeceğimi yanımda getirdim. Sen alacaksan al.
Ulan ne pinti cimri adamsın ya. Tut şunları.
Param yok dedim bütün bunlar.
Oh. Bu çay öyle iyi oldu ki kardeşim.
Vallahi öyle iyi yorulduk ya.
Sorma ya. Dün gece ben hiç uyumadım bir de.
Yıllar sonra ders çalışası mı geldi yoksa? <laughs>
Yok kardeş ya. Sabaha kadar bizim sınıftan arkadaşlarla internetten oyun oynadık.
Hmm, iyiymiş. Aa, Selim oğlum şu gelen senin ablan değil mi ya?
Hani lan nerede?
Bak orada işte buraya doğru geliyor.
Aa, harbiden o.
Aa, seni burada gördüğüm iyi oldu. Tut şunları tut.
Bakıyorum yine bir sürü şey almışsın.
Sadece kendim düşünmedim canım, sana da aldım. Bak, tam senin tarzına uygun gömlek.
Gömlek mi aldın?
İsraf masraf haram vallahi canım.
Bari üç beş tane bir şey alsaydın. Pantolon veriyorlardı.
Hadi canım.